Evet, iki takımımızı da tanıdığımıza göre şimdi önce kim başlayacak turu oynayacağız. Sıralama turu yani.
İkinizde de butonlar var. Sorumuz geliyor. Nokta nokta yer altında yaşar. Cevabı görelim. Avrupa yakasının yeşil ışığını görüyorum. Cevabınızı alayım.
Köstebek.
Köstebek. Doğru.
Bravo.
Yeah.
Her zaman çok kibarızdır. Buyurun siz başlayın.
Teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum.
Biz hazırız her türlü.
Birinci turun ilk sorusunu alacağım. Her cevap 50 puan değerinde. 7 cevabı da cevaplarsanız bir de üstüne bonus puan alıyorsunuz. Toplam 500 puan değerinde de bonus kazanabiliyorsunuz.
Tamam.
Hazırsınız. Soruyu istiyorum.
Hazırız.
Evet.
Evet.
Avrupa yakasının ilk sorusu gelsin lütfen. Yeşilçam denince akla gelen kadın oyunculardan biri nokta noktadır. Cevapları görelim. Süremiz başladı.
Fatma Girik.
Fatma Girik, Türkan Şoray,
Türkan Şoray. Filiz Akın.
Filiz Akın,
Gülşen Bubikoğlu.
Gülşen Bubikoğlu,
Hare.
Hare, sen de Barbaros.
Tarık Akan.
Tarık Akan,
Nagihan Gül.
Nagihan, sen de Uğur. Hırslı Uğur hadi.
Çok zor yerden gelmiş ya.
25 saniye.
Hiç ilgi alanım değil. Adnan Lopez. Geç.
Adnan Gomez.
Mualla. Mualla.
Mualla, sen de Barbaros.
Neriman.
Neriman,
Evet.
Nesli.
Neslihan, sen de Uğur.
Kaldı.
Olsun, ilk soru için 4 cevap verdiniz.
Evet.
Yine de 200 puan kazandınız. Gayet güzel bir başlangıç. Cevap hakkı yanıklara geçti.
Arkadaşlar 3 tane cevabı oradan çalabiliriz puanları. Orada 50, 100, 150 puan var. Güzel düşündüyseniz aklınıza gelen ilk cevabı alalım. Gurur Bey.
Müjde Ar.
Müjde Ar. Bravo. Bir tanesi çıktı. İki tane kaldı.
Düşünüyorum.
Demin onun için toplanmadınız.
Hepimiz aynısını bulmuşuz.
Farklılık.
Neymiş ki? Kim?
Adile Naşit.
Be.
Adile Naşit.
Evet doğru tabii ki.
Diğeri?
Neriman Köksal.
Neriman soyadını hatırlayamadım.
Neriman Köksal.
Ya Neriman dedi ama soyadını hatırlamadım.
Neriman soyadını hatırlayamadım.
Soyadın olsun, biz Neriman deseydim bari.
Olsun.
Neriman deseydim böyle duracağına ekrana bakıp.
Hayır Neriman, hayır. Neriman deseydim kabul edecek miydin?
Sen bir Neriman diyecektin, böyle bir böyle cıvıl cıvıl olacaktın,
İpucu mu?
Ortalık harelenecek ya.
anladın mı? Fıkır fıkır böyle duracağına Neriman daha iyi abi. Üçünü de söyleyecek gibi durdun çünkü.
Evet aynen.
Çok özgüvenli durdun.
Bundan sonra hepsinde Neriman diyeceğim senin için.
Ya da özgüvensiz dur. <laughs> Bir şey düşünmüyor. Olsun, 50 puanı kazandık, güzel. 250 oldu. Şimdi bizim sorumuz geliyor. Hepsini bildik mi? Bir de bonusu aldık mı? 500 hop hop uçabiliriz.
İnşallah, İnşallah.
Hazır mıyız? Hazırsak Yanıkların sorusu geliyor. Nokta nokta denizde giden bir araçtır. Cevapları görelim. Cevaplar burada. Süremiz başladı. Buyurun.
Vapur.
Vapur.
Tekne.
Tekne.
Gulet.
Doğru. Gulet.
Gondol.
Gemi.
Gemi. Süper.
Kayık.
Kayık.
Jet ski.
Jet ski. Bravo.
Deniz otobüsü.
Deniz otobüsü.
Denizaltı.
Denizaltı. Wow.
Sandal.
Sandal.
Kayık demiş miydi? Kayık.
Kayık.
Hiçbir şey.
Hiçbir şey.
Enerji.
Enerji.
Kano.
Kano. Var mı? Kano var. Bir tane daha bildik mi alıyoruz bonusu.
Sürat teknesi.
Sürat teknesi.
Sal sal.
Sal. Ve hepsini bildi. İşte bu. İşte bu. Yanıklar, yanıklar, yanıklar.
Daha ilk soru, ilk ya.
Tamam.
Sakin ol.
Tamam.
Kendini bu kadar bozma.
Zaten tamam bozmuyorum. Zaten 50 puanımız vardı. Full yaparak 850 puan daha kazandık. Daha ilk soruda çok fark attık.
Çok fark attık dedin daha.
Evet.
Ne sorular, ne puanlar, neler neler.
Tamam. 200'e 900 oldu. Tamam aşkım. Buyurun.
Şimdi Avrupa Yakası'nın diğer sorusu gelecek. Şu an bonus alıp onlara güzel bir ağzının payını verebiliriz.
Tamam.
Size güveniyorum. Artık alıştınız. İkinci tur zaten.
Şu an keyfim acayip yerine geldi.
Yani.
Çok güzel.
Hazırsanız efendim, hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Avrupa Yakası takımının ikinci sorusu gelsin lütfen. Çiftler birbirlerine nokta nokta diye hitap eder. Cevapları görelim. Süremiz başladı.
Aşkım.
Aşkım, bebeğim,
Bebeğim. Karım.
karım. Sen de Barbaros.
Bir tanem.
Bir tanem,
Gülüm.
gülüm. Süper.
Ponçiğim.
Ponçiğim. Sen de Pelin.
Artık.
Helal, sen de Barbaros, devam.
Karabiberim.
Karabiberim.
Kelebeğim.
Kelebeğim.
Kızım.
Kızım.
Kocam.
Kocam.
Balım.
Balım.
Kuşum.
Kuşum. Bir cevap.
Bir tane.
Hadi Pelin.
Hadi çabuk.
Bonus alabiliriz.
Aşkım.
Aşkım.
Hadi.
Çok güzel.
Yapabilirdik ya. Çok güzel gitmişsiniz.
Evet, iyi düşünün. Bir tanesini çalacağız. Bonus da alamadılar zaten. Evet.
Aşko.
Bu cevap sana yakışır biliyor musun? Senin bilememen normal Uğur.
Ben aşko hiç demedim.
Ama orada aşkım var ya. Aşko çıkar mı bir de? Aşko.
Gerçekten aşkım mu?
Hiç cevap bile vermedi. Aa, doğru.
Yes be!
Vay! Vallahi doğru ya. Oğlum bana da çakın. Aşko, aşko, aşko. Hem aşkım hem aşko. Çok iyi ya.
İnanılmaz.
Ya sana söylemesi yakışmadı da ondan ben şey yapmadım ben. Aşko.
Ya sen nereden aşko mu diyorsunuz birbirinize?
Bana da öyle dese sorun çıkabilir. Yok, sorun çıkabilir işte o gün.
Siz ne diyorsunuz birbirinize?
O bana kociş der.
Kociş.
Ben ona aşkım derim.
Aşkım.
Aynen.
Siz de?
Hayatım.
Hayatım. Biz çok hayatım.
Siz ne diyorsunuz birbirinize?
Hayat.
İkiniz de bize hayatım.
Çok hayatım.
Genelde
Aşkım diyoruz.
Aşkım diyorsunuz.
Söyleyeyim mi?
Siz Uğur?
Sevgilim.
Değişiyor bazen Arap diyorum falan.
Sen ne diyorsun?
Yağmur bazen bana gral diyor.
Gral mı?
Kral, kral, kral.
Kral.
Aynen.
Kral
Bazen Adana şivesi yerleşiyor.
Aa,
Günaydın kral falan filan diyor bana.
Sen de bana reis diyorsun biliyor musun bazen?
Sen benim reisimsin.
Evet, ben senin reisinim.
Sen benim evimin direği, reisisin.
Evet kocam.
Sen benim karı king diyorum bir de
Ben sana koca diyorum, koca.
İnternette oyun oynarken kendi nicki King Berfu.
King'im.
Evet, o yüzden King diye de sonra da reis oldun.
Sen benim ismimi, Eser benim ismimi King diye Boğaziçi Köprüsü'ne bile yazdırdı. Öyle bir King'li.
Lazerle.
Güzel.
Lazerle.
Biz de ne evlenme teklifleri atlattık sorma. Boğaz'da böyle şey yaptık, kız kulesinde şey yemek yedik böyle yeni balayı çiftleri gibi. Oradan da Boğaz'da lazerle ismini yazdırdım.
Ponçiklik döneminde.
Ondan sonra keman çalan abiyle de tekneyle gezdik.
Evet, çok gerçekten çok değişik bir turist aktivitesi gibiydi benim için. <laughs>
Sen benim evim King'i reisisin. Güzel çabaladınız ama ne oldu?
Şu an bir dakika, o kadar heyecanlanmanıza gerek yok. Zaten çok yakın durumda.
500'e
500 puana 950 puan ve hala devam ediyor. En düşük puanlı cevaplar bunlar. Daha puanlar 100 olacak, 150, 200, 250. Sonradan açılacağız.
Tamam, ben sadece başlangıçta harika bir takım oldukları için.
Güzel bir takım olduğunuzu kabul ediyorum.
Aşko diye böyle onu da bildiği için falan gururla aşırı güveniyorum.
Gerçekten gururlanarak aşko dediğin an beni bir tık kırdı yani. Nasıl bildin hemen aşkoyu ya?
Yani dört harf olduğunu düşündüm orada. Eşim ve arkadaşlarım da aynısını düşünmüşler.
Dediniz mi aşko diye?
Evet.
Evet, aynen.
Birlikte karar verdiniz değil mi? İşte abi çalışıyor vızır vızır.
Hanımlar.
Şimdi biz de ikinci sorumu soralım, puanları ondan sonra kıyaslayalım.
Tabii bekliyorum.
Evet, ikinci sorumuz geliyor dostlar. Evet, hazırsak gelsin bakalım yanıkların ikinci sorusu. İkinci el satın alınabilecek şeylerden biri de nokta noktadır. Cevapları görelim. Gördük. Başladı süremiz.
Araba,
Araba,
cep telefonu,
cep telefonu, güzel.
Bisiklet,
Bisiklet, olur.
Bebek arabası,
Bebek arabası, Yağmur.
Ay hiçbir şey yok. Pas.
Emre.
Balet.
Kamyon.
Kıyafet.
Kıyafet. İkinci el olur. Çok iyi.
Başka.
Hadi bir full daha be.
İkinci el.
İkinci el.
Geç.
Karton.
Karton. İkinci el karton.
İyi düşünün. Ne gelecek?
Bebek eşyası.
Bebek eşyası.
Kitap.
Kitap. Bravo. İki tane kaldı. 4.
Başka bir şey yok.
Evet. Güzel olsun.
Tamam.
Ben de hiçbir şey almadı ya.
2, 4, 5 tane bildik. Buyurun.
Şimdi Avrupa Yakası benim takımıma geçiyor. İki cevap verme hakkım var. İkisini de cevaplarsanız 100 puan kazanacaksınız.
Tamam.
Hazır mısın?
Evet.
Bekliyorum.
İkisini de ben mi söylüyorum?
İkisini de sen söylüyorsun. Sana emanet takım.
Tamam. Beyaz eşya.
Beyaz eşya. Gayet güzel.
Buzdolabı.
Buzdolabı.
Evet.
Olsun. 50 puan kazandınız. Şu B harfiyle başlayanı tahmin eden var mı seyircimizden?
Sonra 50 puan kaptın.
Bilgisayar diyen var. Doğru.
Bilgisayar.
Olsun.
Evet.
Gayet güzel. Şu an birinci turumuzu bitirdik. Birinci turun sonunda Avrupa Yakası takımının 550 puanı var. Yanıkların 1200 puanı var. Tebrik ediyorum sevgili yanıklar.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Çok sağ olun.